Yağı germem lazım ya.
Ha?
O yağı germem lazım söküp.
Ha. Çıkarıyor mu oranın yayını?
He.
İyiymiş. Ee, yolu çekiyorum öyle. Zor oluyor mu böyle bire? Arkada ben varım ya.
Yo. Ya şey ol, yemek şaf olmasa.
Vallahi.
Buralar gidelim. Abla bir atıyor mu?
Ha?
Abla bir atıyor mu?
Anlamadım.
Çektiğin müzik atıyor mu diyor.
Ee.
Ha o zaman iyi olur.
Pek güzel gözüküyor ya. Video şeyde izleyerek şimdi yukarıda. Lan o şeye baktım. Face paketi var. altı liraya satın alıyorlar ya.
He.
O sınırsız girerlermiş ha. Kota düşmezmiş hani. Hiç.
Allah Allah.
He. Ama biz sen şeyden aldın ya. O sarı kutudan.
He.
Belki oradan olabilir. Yoksa hız düşmez hani.
Vallahi bilmiyorum.
Yani üç G ile de <laughs> anasını belli yani.
Ama ulan ya telefona bir şey oldu ya.
Nasıl bir şey oldu ki?
Bu, bu çeken yerde hep çek çekmiyor.
Vallahi bende de ha. Vodafone dün şeyde hiç çekmiyordu garajda.
Allah Allah.
He, bir şeyler vardı ya.
Bir şey var ya.
He.
Yoksa full çekiyordu.
Çalışma falan mı yapıyorlar abi?
Allah bilmiyorum ben.
Aynen.
Ya düşürdüler şeyini.
Herhalde motor yapıyor ya.
He?
Herhalde motor yapıyor onu ya. Zorlandım diye.
Hava soğudu ha.
O ya da bu.
Normalde ne kadar oldu?
Kuzu göbeği mi?
He?
Kuzu göbeği mi?
Yok lan, normal ben katranlar dolu ya.
Ee, oluyor.
Belli beş on katran var anca oralardan. <laughs>
Ee.
Başka da katran <laughs> bilmiyorum.
Bu yana dönmesi bir güzel.
He?
Bu tarafa dönmesi bir güzel.
Oo.
Siyah döndü.
Batıyor ha. <laughs>
Zaten
Oo.
Yeah.
Ulan eskiden ne davar güderdik ha.
Sorma lan.
Evden salardık davarı. Dost doğru Korkut'a kadar çıkardık.
He.
<laughs>
He.
Ağa ya da dost doğru. Ulan iyi çıkarmışık ha o zamanlar var ya.
Sen şimdi gelsen şimdi gene çıkar.
Çıkarık da üşeniyor artık be.
Alışmışım ona sen bre. Okul hayatına.
Ya alıştık ya.
He.
Burada zor gelmiyor, orada zor gelmiyor ama bre.
Doğru.
Bir şey mi fırladı bre?
<laughs> He.
He?
Burada bir şey var, o gitti.
<laughs> Düşmesin de bir şey.
Sen de bacağıma bir şey diye duruyorsun. Gitti ne oldu sen? <laughs> Ben görmedim de.
Polis askerlik gibi bir şey ha var ya.
Ne?
Üç ay bak üç ay. Her sabahım aynı geçiyor.
Ya aynı olur lan var.
<laughs>
Askerlik işte ya.
Vallahi kalk aynı saatte aynı dakikalarda. <laughs> Her şey aynı.
Doğru. Geçireyim mi seni buradan?
He?
Geçireyim mi seni buradan?
Anlamıyorum.
Buradan geçireyim mi seni?
Geçir ineyim mi?
İnin. <laughs> Düzgün geç lan.
Yavur gidecek ha arkadaş. <laughs>
Geldi. Korkuyor mu sürerken oradan?
Bura ne zaman oldu bre?
<laughs> Düzgün geç düzgün.
Erol! <coughs> Şş lan kar mı var orada? Dost ayağımı da koyayım. Vites vitese de diyemeyeyim.
Ayağın koy.
Tamam. Kaya da göçmüş.
Ayağı göçtü ya.
Oo. Bayağı büyük parça kopmuş.
Lan çok büyük lan.
<laughs>
Daha koca oğlum nikahına değilmiş.
Allah Allah.
Bazı parçalar.
Çekeyim. Çiğdem.
Ne oldu lan?
He?
Ne oldu? Diyorum bazen.
Diyor.
Ha, üşüyor mu? Ne diyorsun?
<laughs> Yo. Şu taraftan çekelim abi biraz da.
Ha, oradan sonra oradan.
Çam çukuru.
İn çukuru.
He?
İn çukuru.
İn çukuru. İn çukuru. İn çukuruna mı geldi?
At, at, at çukuru.
<laughs> At çukuru. Çam çukuru. İn çukuru, at çukuru. Başka çukur var mı? Şeye de gidiyor mu bre?
Nereye?
Çam çukuru öbür taraf var ya. Şuradan yerli bir yandan öte yana gidiyor ya. Koca çamın ne derler.
Ha.
Gidelim mi orada?
Yol da var lan.
Vallahi Allah.
Valla.
Aynen orada da çok da var bitti. <laughs>
Ha. Şimdi Sımadan daha mı gidemem oraya ya. Onlar da söyle kesin abi.
Evet.
Oradan mı gelek, buradan mı çıkak?
Yol mu var orada?
Eren! Orada, buradan mı çıkak, oradan mı gelek?
Oraya mı varak?
Nereden gelek? Ankara'yı.
Fark etmez benim için.
Ah.
Oraya varak diyorsanız fark etmez varak.
Aküyü götürecek. <laughs>
Bana ne oğlum, akıyı sahibi götürsün.
Ay. Aa, şurada da kar görünüyor ya.
Var iyi yerdi lan.
Tanıtım yaparak geç. Balata kokusu geldi gene, geldi geldi.
Ya yağlı benzin mi katıyorsun? Niye sen buna lan?
Yok.
Yağlı katma. Motoru kilitle. Ya, yağ kokuyor bunlar ya.
Sıcak mı der bana.